Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepimiz için. Evet, e, Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Yengeç Burçları niye bu kadar sinirlisiniz ve bu kadar her şeye böyle e, ani tepkiler veriyorsunuz? Yani böyle dinlemeden böyle herkesi böyle sanki böyle kızıyorsunuz, e, fırçalıyorsunuz, aşağılıyorsunuz. Böyle bir durum var. Bir içinizdeki sıkıntı dışa yansıyor sanki. E, kır, kırdığınız insanlar var. Yani bir dikkat etmelisiniz, sonrasında pişman olabilirsiniz sevgili yengeçler. E, yani biraz böyle e, düşünerek e, ve ani tepkiler vermeyin lütfen. Düşünerek davranın. E, kırdığınız insanlar var. İçinize çok fazla sıkıntı çıkmış, böyle bir şey, bir konuyla ilgili işte olacak mı olmayacak mı, böyle mi olacak bir takıntı haline getirmişsiniz sanki. E, bu kadar karamsarlık yapmayın, sanki bu sizin içinizde büyüttüğünüz bir şey. Yani o kadar e, neyse bu konu böyle bir kötü bir şey olacağı yok ama siz e, kafanızda büyütüyorsunuz. E, birinin e, yani gerçek yüzünü göreceksiniz ya da birine iyilik yapmışsınız, o kişiden da, e, darbe yiyebilirsiniz veya işte e, uzun süreden beri evli bir yengeçsiniz, e, belki eşinizin bir takım şeyleri ortaya çıkabilir, bir takım gerçekler, gerçeklerle yüzleşebilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hani böyle işte farkındaysanız da işte işte ayrılmayayım ne de olsa eşimdir falan dediyseniz ya da işte bir takım şeylerine katlandıysanız, atıyorum işte çalışma konusunda e, çok e, nasıl söyleyeyim, şey kararlı değildi, işte idare ettiniz, etrafa karşı belki korudunuz veya işte eşiniz böyle biri de olmayabilir. Yani çalışıyorsa da şu, yani bir başka bir şeyle karşılaşabilirsiniz, hayatında birinin olduğunu öğrenebilirsiniz. Yani bir takım e, gerçeklerle yüzleşme zamanı, gerçek insanların gerçek yüzünü göreceksiniz ya da arkanızdan yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan insanları fark edeceksiniz. E, kendi içinizde de pişmanlıklarınız var aslında, yapamadıklarınız ya da eksik kalan yönlerinizi kendi içinizde de eleştirip büyütüyorsunuz bunları. Buna dikkat edip etmeniz gerekiyor. Sanki e, ailenizden birisinin bir evlilik olayı var. Çocuğunuz olabilir, işte kuzenleriniz, birinin bir evliliği olacak ama sanki bu e, evlenip uzağa mı gidiyor, uzak bir yere gidecek. Yani bulunduğunuz yerde yaşamayacak. Belki de uzak yerde yaşayan biri, siz onun yanına gideceksiniz. Hani böyle bir düğün olayı gündeme gelebilir. Nişan, söz de olabilir bu. Bir, bir güzel bir şey var yani. O kadar sıkıntılı çıkmış ki içiniz, inanamıyorum.
Ay kara böyle simsiyah bir şey içinize oturmuş, etrafta da böyle siyahlıklar, sanki böyle hani insan içi sıkıntılı olunca ya da bir şey olunca böyle herkesin her şeyi rahatsız eder, batar ya, sizde de öyle bir durum var sanki. E, maneviyatınıza yönelim bence, biraz böyle dua okuyun ya da işte sadaka verin, biraz içinizi e, rahatlatmanız gerekiyor sanki. Kötü bir şey yok aslında. E, Bazılarınız için işte bu e, yüzleşme e, yüzleşme yaşayacağınız olaydan dolayı da olabilir. Eğer herhangi bir şeyiniz yoksa. Kim kime böyle kancayı takmış? Biri birine sanki böyle kancayı takmış. Sizden yaşça büyük olan birisi var. Böyle e, hani sanki böyle e, onun biraz uzakta size, siz onu ihmal mi ediyorsunuz ya da o kişi işte e, gitmeniz gerekiyor. Bakın git, eğer böyle bir şey varsa gidin, sonra pişmanlık yaşayabilirsiniz. E, ailenizden birisi olabilir bu. E, bir yakınınız ama yani. Ailenizden derken anneniz, babanız olabilir. Cinsiyet olarak bir şey söyleyemem ama uzak, biraz sizden uzakta ve ihtiyaç var. Sanki böyle gidip gitmemişsiniz ve ihmal etmişsiniz o kişiyi. Hasta da olabilir bu kişi ya da yaşlı olabilir. Bir şeyi var yani, sorunu. İ harfi, N, I, N, I. Gerçekten çok böyle e, bu sıkıntılı bir fal bu. Böyle e, valla kasvet. Bir konuda birini yönlendiriyorsunuz. Bak böyle yap, böyle yap ya da buraya git diye yönlendiriyorsunuz ama sanki e, bu kişi sizi e, sizden daha şey, ya çocuk, siz çocuğunuz ya da işte sizden daha şey, sizin yönlendirmenize ihtiyacı olan biri ama söyleme şekliniz şey olabilir. Bu kişi bundan rahatsız olabilir. Daha böyle baskılayarak söylüyorsunuz sanki. Hani bunu böyle yaparsan daha iyi olur değil de bunu böyle yapmalısın mesela, örnek veriyorum diyorsunuz. O kişi bu sefer böyle daha böyle kendini kötü hissediyor. Baskılanmış gibi duruyor sizin önünüzde. Aslında siz onu iyi, iyi niyetinizden yönlendiriyorsunuz. Yani bunu yap, şunu yap, bunu öyle yap diyorsunuz ama biraz böyle hani söyleme tarzınız e, çok şey değil herhalde. E, bu kişiyle e, sonrasında küçük bir şeyiniz olabilir, tartışmanız olabilir. Buna dikkat edin. Güzel bir haber var. Bir kadından gelecek, saçı uzun bir kadın size böyle koşarak bir haber verecek sanki. Güzel yani, güzel haberleriniz de var ama o içinizdeki o sıkıntı gerçekten yani e, ben bakarken içim sıkıldı sanki.
Sizin hanenizin dışında birilerinin e, hanesinde de bir takım sorunlar var. Hani belki sizin konunuz neyse, hayatınızın sıkıntı neyse başkalarından da kaynaklanabilir. Veya işte onların da bir sıkıntısı var. Böyle bir karamsar bir sıkıntı. Gerçekten falınız çok şey çıkmış. Yani böyle bir nefes alamadım gibi oldu. Eğer kötü bir şey olacak anlamında söylemiyorum ama sizin kendi içinizde de yaptığınız bir şey. Diyorum ya, bu arada güzel haberleriniz var. Bakın burada da çıktı. Bir hemen alacağınız güzel bir haber var. Bir kadın size bir güzel bir haber getirecek. Yani e, biraz bu şey vesvese, kuruntu sıkıntısı sanki öyle gibi geldi. E, yani hepimizin hayatında ufak tefek bir şeyler oluyor. Ay, herkesin hayatı lay lay lom geçmiyor da her gün güzel haberler duymuyoruz da sizin de böyle bir şey değil sanki, daha böyle içsel böyle sıkıntı yapmışsınız. O şey e, sıkıntınız yansımış. Ya bir şeyde e, hayatımızda yaşadığımız bir sıkıntıda hep bir aşağımızı düşünmeliyiz. İşte ben böyleyim ama kim bilir daha ne kötüler var. Gerçekten de öyle. Yani sizin bir yeriniz ayrı ağrır, daha ne hastalıklarla boğuşan insanlar var. Öyle düşünmek lazım ve e, gerçekten şükretmek lazım. Bir de sağlığınız yerinde olsun. Galiba ötesi yok bence. O yüzden sizin için şunu söylüyorum, bunun için söylüyorum. Yani takılıyorsunuz, kuruyorsunuz, kuruntu yapıyorsunuz. Yani işte e, biriktiriyorsunuz. Çok belli etmiyorsunuz ama böyle içinize biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz. O bu sefer böyle sizde bir öfke patlaması oluyor. Bu sefer dışarıda başkalarına yansıtıyorsunuz. Yani hanenizde. Yani mesela çocuğunuz varsa onun ne suçu var? Öyle değil mi? Ama yani değil, bir, bir takım stres, stresiniz var. Belki evli bir yengeçsiniz, eşinizle probleminiz var. Çocuğunuza yansıtıyorsunuz. Çocuğun bir suçu yok ki onda. Yani onu eşinizle halledin. E, ya da işte çözüm neyse ona bakın. Ama yok, hani kendinizi kapatmış durumdasınız sanki. Diyorum ya, hani kötü bir şey yok. Sadece e, bu içsel şeyleriniz var. Mesela diyorum ya, böyle bir değişiklik de olacak hayatınızda. Böyle ne bileyim daha güzel bir, bir seyahate de gidebilirsiniz. Daha güzel bir eve de taşınabilirsiniz. Veya işte arabanız yoksa araba alabilirsiniz. Ha belki arabanız var, yenileyebilirsiniz. Ona yani o da bir şeydir. Herkesin arabası yoktur mesela, böyle bir şey. Ya da herkes araba alamıyordur. Belki araba alacaksınız. Güzel gelişmeler var, var hayatınızda. Ha şey demeyin, aa hep kötü dedin kötü. Ben e, hissettiğimi, gördüğümü yorumluyorum ve bu genel bir fal. Bunu bilin lütfen.
Herkesin hayatına tıpatıp uymak zorunda değil ama bana böyle açtığımda bir sıkıntı geldi gerçekten. Ha, e, yani hayır bir şey yaşamıyorsunuz değil. Evet bir takım şeyler var diyorum ya, belki birilerinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Belki arkanızdan dönen dolaplar var. Belki eşinizin bir şeyler çevirdiğini duyacaksınız ya da farkına varıyordunuz, netleşecek, önünüze düşecek. Tamam, bir şeyler de yaşıyor olabilirsiniz ama çok kötü şeyler değil. Yani buna takılıp kalmamak lazım. Bunu takılıp kalmayın bence. Ee, güzel haberler var diyorum ya, işte bir kadın haber verecek, bir e, demin bir C miydi? N ve H, E, I galiba öyle gördüm. Öyle birinden güzel bir haber alacaksınız. Yani bu yaptığınız şey kendi içinize de, kendi ruhunuza da, kendi bedeninize de zarar veriyor. Bu bir hastalık olarak da çıkabilir. Buna dikkat edin. Ee, siz güzel haberlere, güzel gelecek e, şeylere odaklanın bence. Bu dediklerim hani böyle kötü bir şey yaşanacak demiyorum. Tekrar söylüyorum. Bu genel bir fal. Sizin içsel sıkıntılarınız var. Yani onu düşünüp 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 büyütüyorsunuz. Evet olabilir, sıkıntınız yok demiyorum ama çok büyük bir şey değil bence. İnşallah da olmasın ve güzel bir hafta olsun. Güzel e, falın güzel kısımları çıksın, gelişsin hayatınızda. Sevgili yengeçler, haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.